Evet. Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle şehrimize ve belediyemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii sizi burada görmekten büyük bir mutluluk duyduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Gümüşhane halkı adına size minnet duygularımızı ifade ediyoruz. Tabii bir tesadüf, belediyemiz de daha yeni taşındık, bir hafta oluyor taşınalı. Sizi gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Cumhurbaşkanı olarak burada ağırlamak bizi çok keyiflendirdi ve mutlu etti. Onun için size müteşekkir olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Tabii Gümüşhane bildiğiniz gibi biraz önce Sayın Valimizin ve değerli büyüklerimizin ifade ettiği gibi temel değerlerine bağlı, hakikaten insanımızı en güzel şekilde temsil eden insanların yaşadığı bir kent. Hocasıyla, ulemasıyla, iş adamıyla, insanıyla, eğitimcisiyle ve gerçekten bugün Türkiye'nin her tarafına dağılmış olan ve bir vesileyle göç etmiş olan insanların oluşturduğu bir kentin insan olmaktan da biz büyük bir keyif alıyoruz. Ve gittiğimiz her yerde nerelisiniz denildiği zaman, Gümüşhaneliyiz dediğimiz an, Gümüşhaneli bir ahbabının, Gümüşhaneli bir dostunun, Gümüşhaneli bir komşusunun olduğunu ve çok iyi duygularla ifade ettiklerini dinlemekte bizlere çok büyük mutluluk veriyor. Biz biraz önce Sayın Valimizin ifade ettiği gibi yani değişik özellikleri ve değişik durum olan bir kentte sizi ağırlamak bizlere çok büyük bir mutluluk veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Halkım adına size şükranlarımı sunuyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben de Gümüşhane'yi ziyaret ediyor olmaktan duyduğum mutluluğu bir kez daha e, tekrarlamak isterim. E, her zaman e, söylüyorum biliyorsunuz, şehirlerin aslında esas sahipleri belediyelerdir. E, diğer kamu görevlileri belli bir dönem hizmet ederler, sonra kendilerine verilen başka görevler için başka yerlere giderler, oralara aynı hizmeti yaparlar. Ama belediye başkanları genellikle doğdukları, büyüdükleri yerdir. O açıdan e, şehirlerin e, esas e, gelişiminden sorumlu insanlardır ve şehre esas göz kulak olacak kişilerdir. Bu vesileyle belediyenizi ziyaret etmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ayrıca tebrik ediyorum, hayırlı olsun. Güzel bir tevafuk oldu. Ee, belediye hizmet binanızın da yeni taşınmışsınız.
Evet.
Muhakkak ki burada çok daha güzel hizmet edeceksinizdir bütün e, hemşehrilerimize.
Belediyelerde yine e, dikkat çekerim imar konuları konusunda Sayın Başkan. E, bir şehrin yaşanılır olması belediye hizmetleriyle mümkündür. Belediye hizmetleri sadece su, kanalizasyon değil, imar faaliyetleri çok önemlidir. Bu güzel şehrin imarını ne kadar güzel bir şekilde devam ettirir ve ne kadar geleceğini güzel hazırlarsanız o kadar çocuklarınıza güzel bir Gümüşhane bırakmış olursunuz. İnsanlar o kadar rahatlıkla gelirler, yaşarlar. Belli ki bu şehir cazibesi giderek artacaktır ekonomik sebeplerden dolayı. Dolayısıyla nüfusu da muhakkak ki artacaktır. Onun için imar faaliyetlerine ne kadar dikkat ederseniz, tarihi ne kadar korursanız, çevreyi ne kadar korursanız, o kadar şehrinizin güzelliğini muhafaza edersiniz. İşte biraz önce hep beraber konuştuk. Vilayetten gelirken eski Gümüşhane resimlerini gördüğümüzde bin dokuz yüz yirmilerdeki, otuzlardaki, ondan önceki Gümüşhane'nin binalarının, hükümet kamu binalarının hepsinin ne kadar daha zarif olduğunu, ne kadar daha zevkli, estetik olduğunu görüyoruz. E, maalesef birçok şehrimizde e, gelişme derken gelişmeyi bazen yanlış anlıyoruz ve oraları böyle beton yığınları haline getiriyoruz. Sonra da çirkinleşiyor. Gümüşhane hala öyle değil. Derli toplu şehrin girişi gayet güzel. Ee, bu konulara ne kadar çok özen gösterirseniz eminim ki şehrinizi o kadar e, mamur ve imar etmiş olacaksınız. Tekrar başarı diliyorum sizlere. Bu vesileyle bütün Gümüşhaneli vatandaşlarıma da e, bir kez daha sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir şey arz edelim. Sayın Cumhurbaşkanım, e, mevcut hava limanlarının her yerde yavaş yavaş çoğaldığını, Gümüşhane ve Bayburt'la ikisinin arasında Köse Salyazı'da kurulmuş olan bin dokuz yüz doksan dört yılındaki havaalanımızın şu anda aşamasının son noktayı sizin nasıl görüyorsunuz? Acemi Birliği'nin Gümüşhane'ye verilmesinde de mutlu, huzurluyuz. İnşallah en kısa zamanda da Gümüşhane'nin hangi yöresine olursa olsun yeter ki bu memleketimize bir getiri sağlasın. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Bunlarla ilgili hep bilgi alacağım tabii. İşte yapılması gerekenleri de doğrusu gidince e, hükümete ileteceğim, ilgili bakanlıklara hep onlara söyleyeceğim. E, yarım kalan her şey inşallah tamamlanacaktır.
Teşekkür ediyorum.